Merhaba sevgili izleyiciler, iyi haftalar olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftaya başladık. Enflasyon rakamlarıyla başladık. Sırayla İTO, ENAG ve TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Tabii en düşük rakam her zaman olduğu gibi TÜİK'te. TÜİK aylık enflasyonu 2,06 olarak ölçmüş. Yıllığa baktığımızda da 33,52 diyorlar. ENAG 3,75 diyor. Yıllık bazda da 65,15. İTO'ya baktığımızda İTO'da 2,62 diyor aylığı. 42,48 olarak da yıllık bazda enflasyonu ölçmüşler. Peki bu rakamlara bakacağız. Tabii arkasından açıklamalar geldi. Bakan Şimşek her seferinde olduğu gibi enflasyon rakamlarının arkasından yeni açıklamalar yaptı. Yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası'nın tahminleri aralığında gerçekleşecek dedi. Peki bu aralıklar neydi? Gerçekten böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bir de geçtiğimiz haftadan da kalan ve en fazla konuşulan konulardan birisi de emlak vergileri çok ciddi yükseldi. Vergide yeni kriz. Bakalım bundan sonra ne olacak? Peki bunun enflasyona etkisi hiç olmayacak mı? Biraz da onu konuşuruz. Tabii altın ve dövize de her zaman olduğu gibi ona da bakacağız. Diyelim, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, yine İTO, ENAG ve TÜİK üçü de verileri açıkladı. Üçü de birbirinden alakasız ve kopuk. Gerçi TÜİK'le İTO yine birbirine yakın denilebilir ama ona rağmen yine arada büyük bir fark var. Ne diyeceksiniz bu rakamlara? Ya da bu rakamlarla şunu da hemen ekleyeyim. Mehmet Şimşek'in söylediği öngörüsü gerçekleşebilir mi? Bir de şey diyor, dezenflasyon süreci hedefimiz doğrultusunda ilerliyor diyor.
Doğru söylemiyor. Sondan başlayayım. Tamam, öyle yürümüyor.
Evet.
Dezenflasyon sürecinin doğru yürümesi için bundan sonra yılbaşına kadarki aylık artışın 0,8 binde 8 olması lazım. Bu mümkün mü Türkiye'de değil. Ha, TÜİK yapar mı?
Evet.
Yapar. Ama doğru değil. TÜİK bugün yaptığı açıklamada tamamen yani akla uygun değil. Anlatabiliyor muyum? Kamu zamlarını atmışlar, akaryakıt zamlarını atmışlar bir kenara. 40'lardan, 44 liradan 53 liraya çıktı mazotun litresi. Bunlara atmışlar bir kenara. Üzüm 200 liradan satıyor. 60 lira kenara. Enflasyon 2,06. Yani geçin bunları. Bana son 3 ayda baktığınız zaman enflasyon aslında yükseliş trendinden geçmiş tekrar Ebru Hanım. 5. ayda TÜİK'in açıkladığı 1,53'lük bir enflasyon var. 5. ayda. 6. ayda 1,37, 3 ayda enflasyon şimdi 2,06. 3 ayda bir enflasyon yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? 3 ayda bir yükseliyor enflasyon. Başka bir sıkıntı var burada. Yani trende bakman lazım. Yani sonuçlanmış. Trend yukarı doğru gidiyor. Enflasyon yükseliyor. Bu sıkıntı.
Evet.
Ama Mehmet Şimşek çünkü o şöyle böyle iyi de Mehmet Şimşek'in devraldığı döneme daha yeni geldi enflasyon. 3 senedir ne yaptın? 3 sene kaybettik Mehmet Şimşek'te. O zaman da 39 enflasyon hatırlayın.
Evet.
Şimdi yani önce bize eşeği kaybettiriliyor, sonra bulunduruyor ve seviniyoruz. Zaten eşeğim zaten vardı ya benim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu hale getirdiler. 2,06 rakam tamamen uydurma. 3'ün altındaki hiçbir enflasyon gerçek enflasyon değil. %3'ün altında. Dolayısıyla bu rakam benim için hiçbir şey ifade etmiyor. İki, Ebru Hanım, Türkiye öyle bir hale geldi ki devleti yönetenlerin hiçbir açıklaması doğru olmamaya başladı. Müthiş bir sahtekarlık her yerde bütün sistemde almış durumda.
Her yerde.
Şimdi bu anlaşılır olabilecek şey değil. Akla hayale gelmeyecek düzeyde sahtekarlıklar yayılmaya başladı, ortada saçılmaya başlandı.
Sahte diplomalar başta olmak üzere bir sürü.
Ebru Hanım şimdi hangisinin gerçek? Şimdi diyelim ki bir kamu kuruluşunda birisi bir olaya imza attı. Adamın diploması sahte çıktı. Ne yapacağız şimdi? Sözleşme geçerli mi değil mi? Adam diploması sahte. Üniversite mezunu bilmem ne adam aldın işe. Diploması çıktı sahte. O pozisyonda da üniversite birisinin olması gerekiyor. Mesela bazı milletvekilleri diploması sahte çıkmış. Şimdi bunların attığı kararlar var. Aldığı, imza attığı kararlar var altına. Meclis kararları var altına. Şimdi nasıl olacak? Adam seçime yeterli olmuyor ki diploması düşerse. Ne yapacağız şimdi? Dolayısıyla şu an Ankara'dan gelen hiçbir açıklamaya zerre kadar hiçbirimizin güveni yok. Olamıyor. Ha böyle bir şey olabilir değil mi? Ve kalkıp kimse açıklama yapmıyor. Ve yapılan açıklama da yalan çıkıyor. Bakın yapılan açıklamalar da yalan çıkıyor. Şimdi bu adamlar size ekonomi yönetiyorsun. Nasıl olacak şimdi? Ya 400 tane akademisyen. Siber güvenlik sistemi nerede? Aa, şöyle övünüyorlardı, böyle övünüyorlardı, şudur budur. Ne oldu? Yani anlaşılır gibi değil. Koca koca emniyet müdürlerinin E-Devlet imzaları çalınıyor, bilmem nesi yapıyor. Ölülere e-imza attırılıyor. Ya olacak şey değil. Şimdi bu durumda ekonomi falan düzelmez yani. Yani akla uymuyor hiçbir şey. Ha, dünya tarihinde böyle bir şey yoktur. Ha, bu kadar. Yani irinin aktığı bir dönem yoktur. Bu kadar sahtekarın olduğu bir dönem yoktur yani. Ve Adalet Bakanı'ndan Türk yok. Kimse Türk açıklama yapmıyor. Ve boyutunu da daha kimse bilmiyor Ebru Hanım. Bu işte. Dolayısıyla devletten onun için TÜİK falan açıkladı. TÜİK zaten güvenmiyorduk. Şimdi hiç güvenmiyorum. Bak açıklıyorum. Zaten güvenmiyordum. Şimdi hiç güvenmiyorum. Zerre kadar umurumda değil yaptığı açıklama. Anlatabiliyor muyum? Aklı uymuyor, mantığı uymuyor. Bir de Türk İş var. Bu sarı sendika satılmış, sarı sendika Türk İş var. O da 1,60 falan açıklıyor. Ya böyle bir akla hala ya kardeş sen nerede yaşıyorsun derler adama ya. Yani utanmadan hakikaten bir de bu rakamları açıklıyorlar. İnsanların mutfak gideri 1,60 65 mi artmış? Gelsin ben de ne yiyorsa beraber yiyelim o zaman. Beraber alışveriş yapalım.
Ha böyle bir saçmalık yok ya. Ya ben anlamıyorum. Hani birileri yapıyor. Bari sendik olarak sen işçinin hakkını savunacaksın ya. Çalışan hakkını, emeklinin hakkını savunacaksın. Sen bari yapma bunu. Anlaşılıyor. Bari açıklama yapma. De ki ben yani yapmıyorum. Ben bunu araşmaktan vazgeçtim ben.
Hı hı.
Yani aklı uymuyor. En yüksek enflasyon aslında <laughs> Türk İş açıkladı yani, anlatabiliyor muyum? Yani komedi ya.
Evet, gerçekten bir sendikanın öyle bir rakam açıklaması inanılır gibi değil.
Yani akla hayale uygun değil. Dolayısıyla şu an enflasyon artmaya devam edecek görünüyor Ebru Hanım. Tamam mı? Ve kura baktığın zaman kur bir ayda %2,37 artmış. Enflasyon 2,06. Enflasyonda hızlı kur artışı var. Faiz ondan da hızlı. Nasıl olacak şimdi? Faiz %4'lerde 4,5'larda. Kur artışı 2,37. Carry için hala 2 puanlık bir marj var. Yapılıyor. Ciddi yapılıyor. O da zaten 24 falan eder yılda. Tamam mı? 24, 20, 25,5 falan ediyor. Orada carry trading'in çok ciddi getirisi var. Adam oradan para kazanıyor. Ama diğer taraftan enflasyon kur kafa kafaya gelmiş mi? Kuru biraz hızlandırmışlar. Artık tutamıyor çünkü. Yani çok büyük para harcaman lazım. İşte birileri çıkıyor ki Merkez Bankası döviz pozisyonu yeterli. Ya o döviz Merkez Bankası'nın değil ki. Ne anlatıyorsunuz? Bazı bankacılar çıkıyor. İşte Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu yeterli. Neye göre yeterli abi? Neye göre yeterli? Siz izah. Artık bu saatten sonra insanlar dövizleri satıp TL'ye geçmez. Bu bitti.
Kesinlikle.
Faizler aşağı doğru geldi. Şimdi muhtemelen Eylül'de bir 3 puanlık faiz indirimi gelecek. Çünkü basınç çok yüksek. Sonra ne yapacağız? İndir faizi. Nasıl tutacağız enflasyonu? Hala ana kaynağını kimse inmiyor enflasyon. Dolayısıyla bu Eylül'den itibaren o faiz indiriminden hemen döviz tutmakta çok daha zorlanacaklardır. Çok daha büyük bir efor. Belki carry trade marjı çok daha yüksek tutacaklar. Nasıl tutacaklar onu hep beraber göreceğiz. Yani enflasyonun faizi aşağı çekip kur artışını da iyice aşağı çektiğin zaman daha fazla baskılaman gerekecek. Daha çok efor harcaman, daha fazla döviz yapman gerekecek.
Evet.
Evet, Eylül'den itibaren daha fazla döviz yakacaklar gibi görünüyor Ebru Hanım. Bu siyasetteki bu gelişmeler, devlete olan güvenin giderek daha büyük zarar görmesi insana daha çok altına, daha çok para itecek. Yani daha çok döviz itecek yani. Yapacak bir şey yok. Ha, böyle bir ülkede, böyle bir olayları yaşadığı bir ülkede o ülkenin para birimine nasıl güveneceksiniz? Güvenemezsiniz. O zaman hem altına gidiş hem dövize gidiş artacak gibi görünüyor.
Evet. Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.